Herkese merhabalar. Bugün yanımda melodikalarım var, canlarım var. Bugün size melodika öğreteceğim. Melodika aslında çok kolay bir şey ama bilmeyenlere çok zor. Ama artık benim sayemde bileceksiniz. O zaman ilk bundan başla. Çünkü ben öğrendiğimde öğretmenim bana ilk bu melodikayla. Ama sonradan kendimi geliştirdikten sonra bunu aldım. Çünkü bu bana çok şey geliyordu. Tamam, o zaman önce caddelerde rüzgarın notalarını söyleyeyim. Siz de yazın. Mi, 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 fa, mi, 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 la, mi, re, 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 mi, re, es, re, re, mi, re, do, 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 re, do, es, do, do, re, do, si, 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 do, si, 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 do, si, la. Bir daha söylüyorum. Mi, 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 fa, mi, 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 la, mi, re, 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 mi, re, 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 mi, re, do, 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 re, do, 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 re, do, si, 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 do, si, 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 do, si, la. <clears throat> Şimdi arkadaşlar, bu arada si, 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 do, si diyorum ya, bir daha diyorum. Onlar yani yanlış söylemiyorum, doğru. Şimdi çalıyorum. Arkadaşlar böyle çaldım. Ve <clears throat> bakın, bir de böyle çalayım. Böyle. <clears throat> Şimdi önce siz bol bol çalışın, çalışın, çalışın. Bununla çalışın. Sonra bu melodikaya geçin.
Gülcan hadi gel yemek yiyeceğiz.
Tamam anne. Daha yeni aldım ben bunu çünkü daha yeni kendim geliştirdim. Hatta bugün aldım diyebilirim. Şimdi böyle çalıyorum. Fındık. Fındık yüzüne her şey yıkıldı. <clears throat> Çalıyorum arkadaşlar. Bildiğiniz gibi mi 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 fa mi, mi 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 la mi, re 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 mi re, re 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 mi re, do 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 re do, iş do do re do, si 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 do si, si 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 do si la. Şimdi çalalım o zaman. Böyle. Evet. Au, au, au. Arkadaşlar notaları bir daha çalayım. Bu arada bana müziği öğreten hocama buradan sevgilerimi yolluyorum. Böyle. Arkadaşlar önce internetten kendinizi ve benim videolarıma bakarak kendinizi geliştirmeyi unutmayın. Videonun sonuna geldik. Hepinizi çok seviyorum. Bu video 1000 like'a geçerse bu videoların devamı gelecek. Bu sefer de küçük kurbağa çalacağız. Anlaştık mı? Ve O zaman bay bay. Arkadaşlar, Melisa geldi. Melisa ile karar aldık. Diğer videoda da 1000 like geçerse Melisa bak postacı geliyor. Onu çalacak. Bay bay.